Türkiye'de her geçen gün yahu bu da mı yaşandı diyeceğimiz olaylar görüyoruz. Peki bu sefer ne oldu? Bir e-sporcu Vedat Karaçay isminde canlı yayında yaptığı bir açıklamadan dolayı işinden kovuldu, linç edildi, sponsorlar bile onunla ilgili açıklama yaptı. Peki ne dedi? Dediği şey sadece şu: Ben Mustafa Kemal'i sevmiyorum. Bu yüzden hem işinden edildi hem de birçok kişi onu linçlemeye çalıştı. Aslında herhangi bir saygısızlık yapmadı. Ülkenin kurucusu, saygı duyuyorum ama sadece sevmiyorum, sevmek zorunda da hissetmiyorum diye bir cümle kurdu. İşte bugün bu zihniyet yapısını konuşacağız. Efendim selamünaleyküm, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bir süredir video atamıyorum. Bu cümleyi bayağıdır kurmuyorum fark ettiyseniz. E neden peki bir süredir video atamıyorum? Çünkü bu videoyu cumartesi günü çekiyorum. Siz ya gününde ya sonraki gün izlersiniz. Perşembe günü askere gitmek için yola çıkacağım. Bu yüzden diğer işlerimle alakalı hazırlıklarım anca bitebildi ve bu kanalda video çekebilecek ve bu kanala işte videoların kurgusunu yapacak vakti anca bulabildim. Böyle bir sıkışıklık oldu. Tabi bu bir aylık süreçte kanal komple boş kalmayacak ama gündem değil de Türkiye'nin genel gündemiyle alakalı birkaç konu seçtim. Onların videolarını çekeceğim. Bu videodan sonra hepsi aynı gün çekilecek. Onlar yayınlanacak. Kısaca özet geçtiysem konuya başlayabiliriz. Şimdi geçtiğimiz günlerde Vedat Karaçay isminde bir e-sporcu canlı yayınında dedi ki ben Mustafa Kemal'i atam olarak görmüyorum. Benim için dedi atam anamdır babamdır. Ülkenin kurucusu, sevmem, saygı duyuyorum. İşte bu cümleden sonra zaten linç kampanyaları başladı. Peşine de oyuncusu olduğu e-spor takımı oyuncuyu takımdan kovduğunu resmi Twitter hesabından açıkladı. Öncelikle Vedat Karaçay ne demiş bir onu hep beraber izleyelim.
Ata niye demiyorsun? Atan değil mi?
Değil.
Niye değil?
Neden?
Değil.
Neye dayanarak?
Ben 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 atam olarak görmüyorum güzel kardeşim. Yani sen neye dayanarak atan olduğunu biliyorsun.
Sen atanı kim görüyorsun abi?
Atamı kim görüyorum? Benim Allah'a şükür sülüyetim şeyim belli.
Evet.
Babamın babası kim oldu, onun babası kim oldu, onun babasının kim olduğu.
Selahattin Eyyubi.
Yani belli olduğu için
E senin için ata için bir kan bağı mı lazım?
kesinlikle.
Ha tamam.
Niye yani? Ben kalkıp da örnek veriyorum. Niye ben niye atam olmayan birini atam diye kendimi hani şey yapayım mesela? Bu bana saçma gelen bir şey. Bu bana saçma geldiği için
Yo doğru.
Saygım saygımdır.
Eğer ata, ata kelimesinden oradan alıyorsan sıkıntı yok. Yani Fatih Sultan Mehmet de senin atan değil.
seviyor musun? Yok, sevmiyorum. Sevmiyorum. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Ama kesinlikle ve kesinlikle saygı duyuyorum. Bu bambaşka bir şey. Herkesin atası bellidir.
Neden sevmiyorsun abi?
Herkes kim? İşte bak buna girersen işte olayın rengi bir sebebi yok.
Kar neden?
Yani bir insanı sevmen için aslında bir sebep olması lazım. Sevmemen için bir sebep olmasına gerek yok ki.
Bir yok. Nedensiz sevebilirsin bir insanı.
Hayır, sevmem canım.
iki bin yirmi altı yılındayız. iki bin yirmi altı. Bir adam ne küfür ettiği için, ne saygısızlık yaptığı için, ne hakaret ettiği için, sadece Kemalist olmadığı için işinden kovulabiliyor. Bu olay sadece bir e-sporcunun başına gelen spesifik bir olay değil. Bu olay bu ülkede kimin konuşabileceğini, kimin fikirlerini ifade edebileceğini, kimin susmak zorunda olduğunu çok net gösteren bir olay. Vedat isimli e-sporcu ne bir provokasyon yapıyor, ne bir saldırıda bulunuyor, ne bir hakaret ediyor. Sadece fikir. Ama bu ülkede fikirlerin bedelleri var. Vedat Karaçay isimli e-sporcu sadece işinden olmadı. Yani Sadece takım açıklama yaptı ve böyle kaldı gibi bir durum yok ortada. Sponsoru olan Gaming Gen bile çıkıp açıklama yaptı resmi hesaptan. Aynen şunu söylediler. Bahsi geçen isimle bireysel bir sponsorluk anlaşmamız yoktur. Desteğimiz Eternal Fire takımına yöneliktir. Duruşumuz ve hassasiyetlerimiz de takımın aldığı kararla örtüşmektedir. Yani işin özü şu. Kemalist değilsen ne takımımızda yer var ne de sponsorluklarda. Tabi her zamanki gibi olay sosyal medyaya döküldükten sonra iki kesim ortaya çıktı. Birinci kesim Vedat Karaçay'ın işten kovulmasını, takımdan atılmasını, kesinlikle olumlu, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan adamı sevmek zorundasın, sevmeyen kimseye ekmek bile yok gibi cümleler kullanırken diğer kesimde Kemalist zihniyeti eleştirilerde bulundu. Ben de bu olayla ilgili bir tweet attım. Dedim ki iki bin yirmi altı yılında bir adam Kemalist olmadığı için kovuldu. Altına gelen entry'lerin tamamı ise mükemmel, güzel, güzel, harika, e çok iyi gibi mentionlarla doluydu. Şimdi çok net bir şey söyleyeceğim. Bu olay bize tekrar şunu gösteriyor. Kemalistlerin ne ifade özgürlüğüne, ne farklı fikirlere, ne de düşünce özgürlüğüne tahammülü yok. İfade özgürlüğü sadece onlar için var. Onlar fikrini söylerse çağdaşlık, bir başkası fikrini söylerse tehlike. Aslında bu kadar basit. Bu ülkede özgürlük sadece belli bir ideolojiye mensupsan geçerli. Şimdi bir de bu işin daha tehlikeli kısmı var. Bu insanlar bu yaptırımları yaparken, insanları işinden ederken Mustafa Kemal Atatürk'ü sevmeyene ekmek yok diyecek cesareti kendilerinde bulurken, insanların kafasına bu şekilde vururken daha henüz iktidar bile değiller. Yani yirmi beş yıllık bir AK Parti iktidarı var. Onların destek verdiği C H P iktidarda değil ama hala Kemalist olmadığı için baskılarla, zorbalıklarla insanları işlerinden edebiliyorlar. Yani Mustafa Kemal'i sevmeden para kazanamıyorsun bu ülkede. Zaten bu yüzden Kemalistlerin de büyük kısmı Mustafa Kemal üzerinden prim kasarak para kazanmaya çalışmaya devam ediyor. Bu insanlar iktidar değiller ama bize şunu gösteriyorlar. Ellerine güç geçtiği anda zorbalık yapacaklar. Bir takımda söz sahibi oluyorlar, kovdurtuyorlar. Bir kurumda etkileri oluyor, dışlatıyorlar. Bir sosyal alanda çoğunluk oluyorlar, linç ettiriyorlar. Yani şunu açık açık söyleyeyim. Bunlar iktidara geldiklerinde ne yapacaklarını daha şimdiden gösteriyorlar. Bugün bir e-sporcuyu susturuyorlar, yarın bir gazeteciyi, sonraki gün bir öğretmeni, sonraki gün bir akademisyeni. Çünkü bunlar için fikrin bir önemi yok. Biata uymayan herkes tehlikeli. O yüzden bunların ismi kısaca tek kelimeyle özetlemek gerekirsek şu: zorba. Bu olay aslında tek kişi üzerine indirgenecek bir olay değil. Bize şunu tekrar hatırlatıyor. Bizim gibi düşünmezsen yoksun. İşte bu zihniyet Kemalizm dediğimiz zihniyet. Şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili en ufak bir düşmanlığım vesairem yok. Benim düşmanlığım Kemalizme. Çünkü Kemalizm benim gözümde bence hastalıklı bir zihniyet, hastalıklı bir zihin yapısı, bir düşünce yapısı. Yine de birinin Kemalist olup olmaması benim umurumda değil. Benim umursadığım tek şey bir insanın Fikrini söylediği için işinden edilmemesi. Bugün bunlara sessiz kalınırsa yarın bir başkasının başına geldiğinde, hatta sizin başınıza geldiğinde, bir yakınınızın başına geldiğinde çıkaracak sesi bulamazsınız. Bu olay bize tekrar şunu hatırlatıyor. Asıl tehdit fikir değil, fikirlere tahammülü olmayan zihniyettir. Konuyla ilgili başka diyeceğim bir şey yok. Sizler bununla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bu olayla ilgili neler düşünüyorsunuz? Aşağıya yazarsınız. Ayrıca videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayanlar abone olursa çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.